Geliyor, <laughs> ya gelin, görmüyor. Beni çiğnemeyin, görmüyorum sizi. <laughs> Nasıl geçtin? Var ya, fena fena bu delikanlılar. Nereye gidiyorsunuz? Ve neye başlıyoruz?
Süreceğiz.
Bisiklet challenge'ımıza başlıyoruz.
Challenge.
Değil mi Eymen, başladın ya. Şöyle şapkalarımızı taktık, gözlüklerimizi taktık.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün yine bir bisiklet challenge yapacağız, değil mi?
Evet.
Bundan sonra dediğimiz gibi okullar açılasıya kadar da, her cuma bisiklet challenge yapacağız. Belki okullar açıldıktan sonra da yaparız. Ne dersin Eymen? Bence üstümüzü giyinir. Yine yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Size sürpriz olsun mu? Veya sürpriz de olmasın mı? Olsun mu?
Nasıl?
Bugün yine bir konumuz olacak. Bisiklet challenge'ımızda bir konuğumuz olacak. Değil mi Eymen'cim? Bir bak bakalım Eymen ya. Çok güneş arkadaşlar. Çok sıcak. Konuğumuza gidiyoruz şimdi. Konuğumuzun evinin önünde çekeceğiz bisiklet challenge'ımızı. Şimdi burada biraz başla. Gidelim, yürü ya, yürüyelim. Evet, şimdi gidiyoruz Erenlere, değil mi Eymen?
Evet.
Konuğumuz Eren olacak. Erenlere gidiyoruz. Orada bisiklet challenge'ımıza devam edeceğiz. Süpersin ya Eymen, hemen başladın ya. Şöyle şapkalarımızı taktık, gözlüklerimizi taktık. Videomuza başlayalım. Eymen sen başla istersen ufaktan. Süpersin. Başka yerlerde çekmeye özen göstereceğiz her hafta arkadaşlar. Bizleri takipte kalırsanız çok seviniriz. Ne oldu?
Çok minnak drift attım.
<laughs>
Çok minnak drift atmamın sebebi de çok fazla sıcak ve yani tekere zarar geliyor.
Ha, çok minnak drift atması.
Bir de fazla zarar geliyor. Baksana.
Fazla zarar. Dümdüz yapmışsın.
Bak bir.
Bak bak, tekerleklerini dümdüz yapmışsın Eymen.
Biraz sıkıntı var yani öyle.
Birazcık ama, değil mi? Şimdi Erenlerin oraya geldik ve uzun videomuza devam edeceğiz. Nereye gitti bizimki? Eymen. Bak. Gitti. <laughs> Neredesin? Eymen. Hadi bakalım. Şimdi park et bakalım, birazdan challenge'ımıza kaldığımız yerden devam edersin, değil mi? Ve Eren'i de aldık ve neye başlıyoruz?
Süreceğiz.
Bisiklet challenge'ımıza başlıyoruz, değil mi Eymen?
Challenge.
Şimdi Erenlere geldik biz. Eymen başlıyorlar. Oo Eymen. Eren. Süpersiniz ya. Eymen hadi bakalım. Eymen yavaş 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 yavaş. Oğlum. Oo, çok tehlikeliydi Eymen. Çok dikti Eren.
Bak bak buradan tek tek.
Eren. <laughs> Eren, Eren ne yapıyorsun garaj kapısına Eren?
Ah.
Süpersin ya. Hadi bir drift atar mısın?
Kumluk bir yer var mı? Ha, var mı şurada?
Kumluk. Hadi bakalım. Eren'den drift show. Hadi. Eymen. Oo, bu arada. Wow, Eren çok iyiydi. Eren bence çok güzel oldu. Wow. <laughs> Eymen. Takla atacaktın neredeyse ya. Bir daha yapsanıza. Eymen bir şurası çok güzel oldu demin ya. Hadi Eren.
Ay bak burada çok çok oldu.
Ama aslında birazcık. <laughs> Eymen çok iyisin.
Ben eski driftlerdenim.
Süper. Eski driftçilerden misin?
Şimdi biraz yeni.
<laughs>
Aynı kaza yapıyorum.
Eren. Bence çok güzel yaptın. Ellerine sağlık. Ayaklarına sağlık. Süper. Süper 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 süper. Wow, Eymen çok iyiydi. Wow, süpersiniz. Şimdi nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Var ya, fena fena bu delikanlılar. Nereye gidiyorsunuz? Bak. Bekleyin. Bir dakika. Ay çok yoruldum. Dur. Nefes nefese kaldım. Nasıl hızlı geliyorum görüyor musunuz? Şimdi. Haydi. Bekleyin geliyor. <laughs> Gelin görmüyor. Beni çiğnemeyin, görmüyorum sizi. <laughs> Nasıl geçtin? Wow. Süpersiniz ya. Haydi dönün bu tarafa doğru. Haydi. <laughs> Nasıl geliyorlar ya, nasıl? <laughs> Yavaş. Yavaş. Eymen yavaş. Şimdi yarış fazla ya, gerçi yapabilirsiniz, siz bilirsiniz.
Yarış yapak mı? 1, 2, 3 yarış yap.
Başla. Uuu, süpersiniz.
Arkadan bizden göster.
Yavaş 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 yavaş. Tamam, bitti. Süpersiniz ya siz. Hadi bir daha yapın ama bu sefer benim yanıma geleceksiniz, tamam mı? Orada durun, benim yanıma kadar gelin, tamam mı?
Tamam.
Eren kaçıncı vitesteydin? 4 mü? Eymen sen kaçıncı vitestesin?
Ay aşırı sıcak ya.
Haydi. Haydi.
Adam gazladı mı?
Ne yapıyorsun? Allah'ım, gelen giden motorculara laf atıyor. Buraya gelin.
Yarışma.
Ha?
Yarışma. Herkes araba geliyor.
Haydi. Bekleyin, siz de kenarı çekilin. Kenarı çekilin. Arkadan çok güzel bir poz oldu. Tramvay geçiyor.
Sıcak.
Hadi yavaştan gidebiliriz artık yavaştan. Siz devam edin. Devam edin. Hem sürün Eymen. Hadi bir yokuşta yine bir ön kaldırma yavaştan. Ama burası biraz fazla yokuş sanki, değil mi? Yavaş yavaş Eymen'cim. Hadi dön bakalım. Haydi.
Geliyorum.
Hadi gel bakalım.
Şu an tek teker yapacağım.
Ha! Yavaş. Oo, Eymen çok iyiydin. Vallahi çok iyiydin Eymen. Hadi. Süpersin. Bak. Bak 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 bak.
Bekle bir.
Yavaş. Bak bak bak, yine geliyor bizimki. <laughs> Süpersin Eymen'cim. Hadi bakalım. Haydi. Yavaştan yavaştan dönelim mi? Hadi yavaştan yavaştan dönelim Eymen, gelin. Çok sıcak. İnanılmaz sıcak. İnanılmaz. Sadece sizin için şu anda dışarı çıktılar Eymen'le. Eymen. Eren.
Aşırı sıcak.
Sizler için dışarı çıktılar. Hadi bakalım. Yavaş.
Eve mi gittin?
Evet, şimdi mekan değiştiriyoruz tekrar. Biraz yavaş gidin bak. Biraz yavaş gidin çocuklar. Domatesler de pek güzel olmuşlar baksanıza. Çocuklar. Haydi bir iki hareket daha yapıp. Haydi. <laughs> Şeyini düzeltti. Neydi o? Tutma yeri şey yapmış. Wow. Eymen burası yalnız biraz riskli.
Düşüyordu.
Biraz riskli burası. Hadi yokuş aşağı. Yo, süpersin Eymen. Oo, burası çok iyi. Bir daha. Ha?
Çekil istersen.
Hadi çekiliyorum. Haydi.
Ben böyle gidiyorum.
Oh.
Ondan sonra
<laughs> Eymen çok iyi. Çok iyi. Bu bayağı hoşuna gitti senin ha. Bir tane kaza geçirdik şimdi arkadaşlar.
ben de kaza geçirmiştim.
Bakayım. Oo, Eymen'in eline gül yaprağı, gül dikeni battı. Evet Eymen süpersin anneciğim. Wow.
Açıkçası eve çıkacağız.
Evet şimdi birazdan çıkacağız artık ya, videomuzu bitireceğiz. Son bir kere daha turlayın gidelim ondan sonra, tamam mı? Son bir hareketinizi de yapın Eren'cim.
Hayır. Eymen bak.
Ne yapın? Son bir hareketi daha yapın.
Hemen gel bak şimdi. Şuradan git.
Eymen. Eymen gene. <laughs> Bak.
Ben buradan gidip dolanacağım. Burada eğlenceli.
Haydi. Eymen süperdin biliyor musun? Hadi gel bakalım.
Ben bayağı son kaydım ben.
Evet bayağı fena kaydın. Hadi bakalım Eymen, süpersin.
Ezberim.
Haydi bir tur daha. Tamam, ondan sonra ayrılalım artık arkadaşlar. Çünkü Eymen ve Eren sırf sizler için inanın çok sıcak.
50 derecenin ortasında bir yumurta aldım.
<laughs> Vay, gerçekten 50 derece yumurta oldu. Hatta Eren'e bakarsanız tam böyle yumurta gibi oldu. Eymen, Eren çok kızardı. Ne yapıyoruz? Eymen'cim, Eren'cim. Ne diyoruz Eymen?
Kanalımıza abone olup videomuzu...
Haydi.
Oy!
<laughs>
Ama bir son bir hareket yapayım şurada.
Son bir hareket. Bir dakika, son bir hareketini yapsın, bitirelim. Hadi yap bakalım. Haydi. Eymen harekete doymuyor.
Valla benim de çok garip ama eğlenceli.
Oo süper Eren, sen de yap hadi. Son hareketlerinizi yapın. Eren nereye gidiyorsun? <laughs> Eren nereye gidiyorsun? <laughs> Oo, Eymen çok güzel. Bizde son hareket olmuyor herhalde. Bitirelim. Hadi çocuklar, çok sıcak oldu, eve çıkalım artık.
Yumurta oldum yine.
Bak yine gitti. <laughs> Eymen bence dur, gelme oradan artık. Gelme. Tamam, çok artistsin, çok artistik hareketler yapıyorsun, anladık. Oğlum ne yapıyorsun?
Tek tek yapıyorum.
Tek teker mi yapıyorsun? İyi hadi.
Yumurta.
Arkadaşlar kanalımıza, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı
Bizleri takipte kalın. Sizleri çok seviyoruz.
ve düşüyoruz.
Abone olmadan geçmeyin.
<laughs>
Önceki videolarımızı seyretmeden geçmeyin. Misafirimize, konuğumuza çok teşekkür ederiz. Eren'cim çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kanalımıza yer aldığın için, <laughs> bizleri desteklediğin için çok teşekkür ederiz.
Benim için şerefti. <laughs>
Kendinize çok dikkat edin, olur mu? Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.